Herkese merhaba arkadaşlar. Tavukların yanına geldim. Yemi bitmiş demişti eşim. Öyle olunca onlara yem doldurdum. Tabii yemliğin de üst tarafına şöyle biraz gresseler için almıştık normalde yumurta yemini ama biraz üst tarafına koydum. Mısırımız kalmamış. Açıkçası mısır kalmayınca ben de bir şey koyayım dedim. Ama çok fazla döktüler yemleri. Şimdi yemlikleri dolduracağım. Yemliklerinde yem kalmamış. Artık yumurta yemini aramaya başladılar. Bunun için de eşeliyorlar. O yüzden şimdi ben bir yemlikleri doldurayım. Şimdi yemleri yemliğe doldurdum. Oradan hayvanlar devam ederler. Şu yerdekiler zaten yiyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi çoğunluğu buğday. Bugün bunlara böyle bir sürpriz yapmış olduk. Gelişim güzel hayvanlarımızda. Memnunum yani o açıdan. Yem olarak da buğday ve mısır bolca tüketiyorlardı. Fakat mısırımız kalmamış. Mısır oranını azaltıyorduk. Kışın çok daha fazla mısır tüketiyorlar ama mısır oranını azaltıyorduk. Şimdi aslında şöyle bir gerçek var. Mısırdan, buğdaydan ziyade mısır hayvanlar için daha önemli. Mısırın enerji oranı da çok daha yüksekmiş. Bu konuda biraz araştırma yapmıştım. Zaten yumurta yemlerine bakarsanız genel itibariyle içerisinde mısır olduğunu görürsünüz. Buğday olmaz. Çünkü buğday maliyet açısından da hani belli bir fiyatı var ve enerji anlamında da mısırla yarışacak düzeyde değil. Dolayısıyla mısır daha mantıklı olmakla beraber bizim kendi tarlalarımız var ve buğdaylar kendi tarlalarımızdan. O yüzden aslında böyle buğdayımız var ve çoğunluğu buğday. O varken de açıkçası çok fazla farklı bir şey tavuklarımıza vermedik, vermiyoruz. Bundan kaynaklı aslında yani. Yoksa mısır oranı daha fazla olması şey yapar, icap eder. Şimdi de mısırımız kalmamış. İlerleyen günlerde inşallah bir mısır alırız bunlara. Hatta kırılmış mısır almamız daha önemli, daha elzem. Buğdayımız da azalıyor zaten. Hani sayımız var çünkü. Yani belli bir kanatlı sayısına ulaştık. Sayımız var. Bundan da kaynaklı olarak. Şimdi küçük bir tavuk vardı. Çok küçük, yanmış diyordum. O ölmüş. Benim oğlan da çokça severdi onu. Yakalayıp o ölmüş. Ölüsünü buldum. Zaten hani şey iyi değildi. Çok uzun da yaşamıyorlar onlar. Öleceği az çok belliydi. O ölmüş. Bugün evdekiler 10 adet yumurta toplamışlar. Öğleden önce. Ama öğleden sonra bakmadık dediler. Hatta ikindinin vaktinden sonra bakmadık dediler. Ben de şöyle geldim. Bakın şurada bir adet yumurta var. Burada 2 adet yumurta. Burası boş. Yani 3 adet burada yumurta bulunmakta. Bir arka tarafları da dolanacağım. Bakalım oralarda var mı?
Evet, burada da 3 adet. Yani 3 3 6 adet eklediğimiz zaman 11 adet yumurta aldıklarını söylediler. 17 adet. 10 demiştim galiba. 11 dediler. Evet, 11 dediler. 17 adet yumurta elde edilmiş oldu. 11 adet. 17 adet yumurta var. Bu kötü bir oran değil. Gerçekten fena bir oran değil. Bizler için. Hatta pik noktası diyebiliriz. Bu açıdan da memnunuz yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz.